Sayın Valim, Sosyal Bilimler Lisesi'yle ilgili bir soru soracağız ama.
Bugün gitmişsiniz, denetlemişsiniz, ne gördünüz, ne yapılması?
1996 yılında yapılan bir bina orası. Şimdi iki kısımdan oluşuyor. Bir ana bina var. Bir de yan binada eklem olarak yapılan yangın merdivenleri var. O yandaki bina ile şeyin ana bina arasında bir zaten normalde bir boşluk oluyor her zaman. Orada delitasyon deniliyor. Bir boşluk oluşmuş depremden dolayı. Onun yanındaki de ufak tefek sıvalar dökülmüş. Yani bu binanın ana statiğini, ana aksamlarını etkileyen, kolonları, kirişleri etkileyen bir içeride en ufak bir şey yok zaten. Bu sadece binanın dışında merdivenle şeyin birleşme noktasında olan şeyler. Siz de gidince görürsünüz zaten. Yani ne diyelim, yangın merdiveninin birleşme noktasındaki bir şey.
Nasıl bir tedbir?
Kenarlarında ya orayla ilgili zaten bizim 99 depreminden önce olduğu için binanın depreme dayanıklılık performansıyla alakalı zaten Karadeniz Teknik Üniversitesi'ne başvurulmuş. Oradaki raporu bekliyoruz. Rapordaki çıkan sonuca göre işlem yapılacak. Denirse ki bu güçlendirilmesi uygun olur, güçlendirme programını alacağız. Süreç o şekilde ama şu anda böyle endişe edilecek bir durum yok. Arkadaşların söylediği bana o. Çünkü ana binada herhangi bir şey yok.
Abart İlkokulu'nun güçlendirme çalışması bu sene eğitim öğretime yetişir mi? Ben orada çalışan personelle görüştüğümde en az 3 ay diyorlar. 3 ay sonra zaten okullar kapanacak. Yetişmez galiba, değil mi?
Şimdi onun süreci başladı. İnşallah hızlı bir şekilde yapacağız. Yani bu şeylerde daha önceden de oldu okullarda. Bayağı bir uğraştık, şey yaptık. Bizden kaynaklanmayan sorunlar da çıkıyor, şey oluyor. Ama bizim çalışmamız zaten iyi niyetli olarak biz bütün binaların, eski binaların depreme dayanıklı mı değil mi ona göre adımlarımızı atarak onları depreme dayanıklı bir hale getiriyoruz. Bolu'da da zaten büyük oranda bu binaların dönüşümünü yaptık biz. Milli Eğitim Bakanlığımız, Bakanımızdan da Allah razı olsun, kendisine de teşekkür ediyoruz. Şimdi böyle risk altında olabilecek bir okulumuz yok zaten. Eski okullarda böyle vatandaşın da tedirgin olduğu okulları da zaten boşalttık. Onlar oradaki öğrencilere de başka okullarda ikili sistemle farklı bir şekilde eğitim veriyoruz. Ama sosyal bilimler dediğim gibi eski bina değil ama yine de biz onunla alakalı çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Şu andaki şey tamamen şeyle alakalı. Yani binanın dışındaki iki tane binanın birleşmesi. Zaten binalar ayrı ayrı da yapıldığı zaman aralarında bir boşluk oluyor zaten. Evet. İki tane farklı bina.
zaten. Ama üzerindeki o birleşme noktasında sıvı olduğu için sıva ister istemez bu tip şeylerde ufak bir sarsıntıda bile dökülüyor. Ama bu şey tehlikeli olduğu, depreme dayanıklı değil, işte ana şeylerde bir sorun var gibi değerlendirilmez.
Korkulacak bir durum yok diyorsunuz.
Yani şu anda tabii bu deprem konusu, burada kimse garanti veremez.
Yani.
Ama şu andaki ana şeyinde böyle hasarlı zaten öyle bir şey olsa biz zaten onu teknik elemanların raporuna göre orta veya ağır hasarlı olarak zaten şey yaparız. Öyle bir durum zaten söz konusu değil şu anda. Yani arkadaşlar o fotoğrafları paylaşıyorlar. O fotoğraflar binanın içiyle alakalı bir şey değil. Tamamen yangın merdiveniyle ana binanın birleşme noktasındaki sıvaların sadece kısmi olarak dökülmesi durumu.